Basketçi Abi YouTube kanalından selamlar ve sevgiler dostlar. Yeni bir günde yine dolu dolu bir basketbol videosuyla karşınızdayım. Bu videoda yine heyecanımız yüksek. Yine krallar gibi kazanmak için kuponlarımızı oluşturacağız. Türk Telekom Reyer Venezia karşılaşmasını gündemimize alacağız. Yetmeyecek. Euro Cup'ta bir diğer temsilcimiz Beşiktaş'ın Gran Canaria deplasmanındaki sınavına şöyle bir göz atacağız. Bu da yetmeyecek. Bu ikilinin yanına Şampiyonlar Ligi heyecanı da eklenecek. FIBA Şampiyonlar Ligi'nde son 16 heyecanı devam ediyor. Rytas Galatasaray karşılaşmasına göz atacağız. Ve son olarak ise Unicaja Malaga Manisa basket mücadelesine değineceğiz. Arkadaşlar, içeriklerimiz size fayda sağlıyorsa kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Geceleri NBA videoları ile gündüzleri günün tahminleri ile bir şekilde karşınızda olmaya çalışıyorum. İçerikler üretiyorum, emek sarf ediyorum. Emeklerimin karşılığını alabilmem adına kanala abone olmanız ve videoları beğenmeniz benim için çok önemli. Ben maçları size sunarken bir abone ol butonuna tık veya dokunuş, bir beğeni butonuna tık veya dokunuş bence çok tatlı olacaktır. Evet, gündemimizdeki karşılaşmalara geçelim. Avrupa'da heyecan bizim, sahne bizim. Temsilcilerimiz sahneye çıkıyor. Gerçekten yoğun bir gündem yaşanacak. Yani basketbolda 4 temsilcimiz sahne alacak. Bunun yanı sıra şöyle bir baktığımızda Europe Cup'ta Tofaş'ın da maçı var ama biz ona değinmeyeceğiz tabii ki. 5 temsilcimiz basketbolda. Futbolda ise yine bugün özelinde çok önemli, çok güzel karşılaşmalar var. Yoğun bir Avrupa gündemi olduğunu, Avrupa mesaisi olduğunu söylemek mümkün dostlar. Evet, gündemimize hemen başlayalım. Türk Telekom Reyer Venezia karşılaşması ile giriş yapalım. BKT Euro Cup'ta temsilcimiz Türk Telekom şu anda B grubunda çıktı. 16 maçta 9 galibiyet, 7 mağlubiyet aldı ve 4. sırada. İlk iki şansı var mı derseniz matematiksel olarak şu an için sürüyor. Valencia Cedevita maçı ben videoyu çekerken henüz oynanmamıştı, onu da belirteyim. Reyer Venezia ise, Umana Reyer Venezia ise yine 16 maçta 9 galibiyet, 7 mağlubiyette. BKT Euro Cup B grubunda denklem biraz daha karışık. 3, 4, 5, 6 ve 7. sıradaki takımlar 9 galibiyetle averajla şu anda sıralanmış durumda. Tabii daha 2 maç var ve bu iki maçta denklem bozulacaktır. Bir takım yarışın dışında kalacak ama fikstür dezavantajını da göz önünde bulundurduğumuzdaki son maçta Hapoel'e gidecek Türk Telekom.
Bu yarışta geride kalma, 7. sırada kalma şansı maalesef var gibi temsilcimizin. Umana Reyer Venezia iyi bir takım, kaliteli bir takım, iyi oyunculara sahipler. Özellikle 3 Kanadalı oyuncusu var ki bu ligin BKT Euro Cup'ın seviyesinde bence üst düzey kabul edilebilecek isimler. Ve son dönemde de İtalya Ligi'nde de iyi bir ritim buldular. Trento maçını bir kenara koyalım. Trento maçında da iyi oyun vardı ama şanssızlık, şut yüzdelerinin düşüklüğü biraz galibiyete engeldi. BKT Euro Cup'ta da müthiş bir seri yakaladılar. Kötü başladıkları, peş peşe mağlubiyetleriyle başladıkları sezonda playoff yarışının içerisinde umutlarını son 2 haftaya taşımayı başardılar. Son olarak kupanın bu sezonki güçlü takımlarından Hapoel Jerusalem'i mağlup etti Reyer Venezia Euro Cup'ta. Bu mücadelede Tyler Ennis, işte bahsettiğim Kanadalılardan birincisi. NBA patentli, daha önce özellikle Los Angeles Lakers dönemiyle hatırlayacağımız, ülkemizde de forma giymiş bir isim. Ülkemizde de Fenerbahçe Beko ile adım atıp Türk Telekom'da, Tofaş'ta da oynamış bir isim. Eski takımına karşı en önemli kozlarından birisi olacak Reyer Venezia'nın. Bunun yanı sıra bir başka eski Türk Telekomlu Kyle Wiltjer'dan bahsedebiliriz. Yine çok önemli bir oyuncu. Yıllarca Euroleague arenasında da boy göstermiş bir isim. Ben bu maçta açıkçası Umana Reyer Venezia tarafındayım. Artı handikap desteğiyle Venezia tarafında yer alacağım. Yani kaybetseler dahi handikapta kalacaklarını düşünüyorum. Ama kazanırlarsa da benim için sürpriz olmaz. Artı 5.5 maç sonucu 2 diyeyim. Kazanırlarsa da sürpriz olmaz diye belirteyim. Maç sonucu 2 tercihine de ben sistem kuponumda yöneleceğim. Bunu vurgulamak isterim sizlere dostlar. Devam edelim bir diğer temsilcimizle. Tabii ki bugünkü videomuzda zaten hep temsilcilerimizi konuşacağız. Euro Cup'taki bir diğer temsilcimizle diyeyim. Beşiktaş Gran Canaria deplasmanına çıkıyor. 23.00'da başlayacak bu mücadele. Gran Canaria formsuz, Beşiktaş çok formda ancak Gran Canaria 16 maçta 10 galibiyette 3. sırada. 2. sıra için yarış veriyorlar. Beşiktaş da 2. sıra için yarış veriyor gibi görünse de temsilcimizde hedef öncelikle ilk 6 sıra içerisinde kalabilmek gibi görünüyor. Burada Wolves Vilnius'un denklemde yarattığı soru işareti, yani yukarılara biraz oynaması, Juventud Badalona'nın aşağıda kalmasıyla birleşti. BKT Euro Cup A grubu biraz daha sürprize gebe bir grup haline büründü. Ama burada Bahçeşehir Koleji'nin artık zirveyi garantilediğini grup özelinde ve Hapoel Jerusalem'in, Hapoel Tel Aviv'in de güçlü kadrosuyla ikinci sırayı bırakmayacağını düşünüyorum. Jaka Lakovic'in Gran Canaria'sı son dönemde formsuz bir süreçten geçse de evinde Kanarya Adaları'nda baskın salonunda, basık salonunda diyeyim, iyi bir atmosfer oluşturabiliyor. Ben bu maçta temsilcimiz karşısında da özellikle Albicy ile Derek Needham'ı durdurduklarında Albicy'nin savunma performansıyla, ki Albicy çok beğendiğim bir oyuncu değildir. Daha önce defalarca kez de onu o oyundayken setin sonuna kadar kullanıldığını ve hücumda ritmin düştüğünü Gran Canaria adına bahsetmiştik.
Ama maç özelinde kilit bir oyuncu olacaktır. Birden bir tercihine yöneleceğim. Beşiktaş'ın işi zor diyorum. Gran Canaria ilk yarıyı önde tamamlayıp maçı da kazanır. Evet, ilk maçlarımızda, ilk iki maçımızda maalesef temsilcilerimizin karşısında yer almak mantıklı tercihlerdi. Burada duygusallığa yer yoktur arkadaşlar. Bahiste duygusallığa yer yoktur. Biz mantıklı olanı denemeliyiz. Çünkü burada parayla iş dönüyor. Para kazanıyoruz, para kaybediyoruz. Mantıklı olanı denemeliyiz. Duygusallığa yer yoktur diyeyim ve ikinci kombinemize geçmeden önce ufak hatırlatmamı yapayım. Arkadaşlar, içeriklerimiz size fayda sağlıyorsa, videoyu buraya kadar izlediyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi ihmal etmeyiniz. Rytas Galatasaray 20.30'da sarı kırmızılı temsilcimiz FIBA Şampiyonlar Ligi'nde son 16 turuna başlıyor. TV Bu Spor 1'den yayınlanacak bu mücadele. Ali Ağa Petkim Spor'umuz son 16'da. Manisa Basket'imiz son 16'da. Galatasaray'ımız son 16'da. Kim yok? Pınar Karşıyaka. Hayır, Pınar Karşıyaka değil. Karşıyaka'mız yok. Karşıyaka'mız. Aha, sponsor desteğini kaybeden Karşıyaka. Maaş problemlerini iki kez yaşamış. Sorunlar halının altına itilmiş. Çözülmüş gibi oluyordu. Yani geçici çözümlerdi. Yine Pınar dışarıdan destek vermeye devam ediyordu. Fakat üçüncü kez yaşanan sorun çözülemedi. Sponsor sezon boyunca bulunamadı ve Karşıyaka'da kadro dağıldı. Güzelim takım dağıldı. Bir basketbol efsanesi dağıldı. Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi'nde de 8 galibiyeti var Karşıyaka'nın. Ligde kalmaya yetecek mi bakalım. Şampiyonlar Ligi'nde de buralarda olmayı kesinlikle hak ediyorlardı. Bu sezon belki şampiyonluğa oynayacaklardı. Her neyse, Galatasaray Rytas ile birlikte Unicaja Malaga ve Manisa Basket ile aynı grupta. Şampiyonlar Ligi'nde son 16 J grubunda. Bu grupta Unicaja Malaga'nın ağır abi olduğunu söyleyebiliriz. İkincilik adayı ise Galatasaray olacaktır diye düşünüyorum. Manisa Basket'te de Saben Lee faktörü son dönemde biraz geride kalsa da performansı biraz daha takımı oynatmaya yönelik işler yapsa da Saben Lee önemli. Her an her şeyi yapabilecek potansiyelde bir isim. Maç özelinde yüksek skor ve yüksek tempo bekliyorum. 100, 60 sayıların rahat görüleceği bir karşılaşma olacaktır diye düşünüyorum. Baremler, handikaplar henüz belirli değil ama Tyrone Wallace transferinin özellikle takıma uyum sağladıktan sonra Galatasaray'ın vites yükselteceği düşüncesindeyim. En düşük baremden üst diyeyim, 160 sayıların rahat çıkacağı bir karşılaşma beklediğimi bir kez daha vurgulamak isterim. Unicaja Malaga Manisa Basket karşılaşması ile gündemimizi noktalayacağız. 22.30'da başlayacak bu mücadele. Bu karşılaşma üzerinde bir sürpriz beklentim yok. Unicaja Malaga'nın temsilcimiz Manisa Basket karşısında sürprize izin vermeyeceğini düşünüyorum. Şampiyonlar Ligi'nin son şampiyonu olan Malaga'nın evinde net bir galibiyet alacağını, çift haneli bir farka koşacağını düşünüyorum. En düşük handikaptan maç sonucu bir denenebilir diyorum. Farklı bir Unicaja Malaga galibiyetini bekliyorum. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı dostlar. Yeni bir günde, yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.